Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, ben İbrahim.
Ben Erdal, işte bunu babamız.
İşte bu da babamız. Bugün ne yapacağız?
Çekin.
Bugün çok zevkli bir oyun oynayacağız. Önce şurayı gösterelim İbrahim.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Yazı bir.
Burada birden 10'a kadar olan balonlar var.
10'a kadar.
Ne var balonların içinde?
Ödüller ve cezalar.
AliNecati, ödüller burada mı?
Ödüller burada.
Çok güzel ödüller. Kova dolusu abur cubur, kova dolusu şeker, acı soslar, yumurtalar,
Cezalar da var.
Anne benim sosum ve bir de yumurta var.
unlar.
Evet, bakalım kime ne çıkacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben size oyunumuzdan kısaca bahsedeyim.
Tamam.
Balonların içine karışık bir şekilde birden 10'a kadar ödül ve ceza koyduk. 5 ödül, 5 ceza. Ama 10. balonu arkadaşlar ben sürpriz ceza yaptım.
Boş.
O boş. O en sonunda bana kalmış bir ceza. Onu da en sonunda göreceğiz.
<laughs>
Ama istediğiniz rakamları seçebilirsiniz.
Tamam.
10 hariç. Hadi.
Hadi gel.
Ali taş kağıt makas yapın babanla.
Gel, taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas.
Taş. Taş.
Sen kazandın, sen seçeceksin.
Hadi bakalım balon seç Ali. Ne çıkacak bilmiyoruz. Seç bakalım balonunu.
Kaç numara?
Hangisi? 1'den 9'a kadar.
10'a kadar.
10 hariç dedik ya.
10 hariç, tamam. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü?
Hadi hangi renk balonu istiyorsun göster.
Evet. Bir.
1 mi?
Bir.
1 bu.
Biri mi? Aa, bir dedi. Hemen ilkten başladı.
Aç. Patlatıyoruz.
Patlat bakayım babası. Patlat bakalım.
Patlatıyorum.
Patlat bakalım.
Patlatıyorum. Patlat. Aha, içinden bir şey çıktı.
Aa, koş. Koş getir kağıdımızı. Ekranı arkadaşların da okusun. Neymiş merak ediyorum.
Oyun alanı veya yemek çıktı ya.
Ali Necati ödül kazandın. Çak.
Evet.
Çak, oyun alanını kazandın.
Bu nedir abi? Bu nasıl bir şanstır ya?
Aferin. Öyle sıra sende şimdi.
İlk turdan böyle olur mu?
<coughs> Gerçekten karışık koymuştum içine. Vallahi ben bile bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci balonumuzu babamız patlatacak.
Ya sen ne kadar şanslısın kardeşim.
Baba ben patlatayım mı?
Hayır, sıra bende.
Sıra babanda ikinci.
Çok şanslısın.
Ben kulağımı kapatayım mı?
Kulağını kapat. Sen çok şanslısın ama biliyor musun?
Evet ya, oyun alanını kazandı.
Hemen oyun alanını aldım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi İbrahim.
Kulağımı kapatayım.
O zaman
2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, 9 mu? 10 sürpriz.
ya şundadır ya bunda.
Sırayla gitmeyelim. Cının kızında.
Helvacının kızında. Sepet sepet yumurta.
<laughs> Ya.
<laughs> O zaman 5 numara diyorum.
Ne hangisi? Hadi bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Balonlar da yerinde durmuyor. Ay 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 ay. Oo.
Aha, aha düştü.
Koş. Ne düştü? Bize de göster, bize de göster, bize de göster.
Göstereceğim bir dakika, göstereceğim.
AliNecati inşallah babana ceza çıkmıştır.
Göstereceğim. Bu ne ya? Saç kesme çıktı bana.
Aa, Ali babanın saçını kes. Otur.
Saç kesme çıktı.
Otur buraya.
Ya
Ben keseyim mi?
Otur buraya.
böyle bir şey olur mu?
Hayır, keseceğiz.
Ben keseceğim.
Dur.
Bir dakika sen
Hayır hayır. AliNecati sen kesersen kes.
kafamı keser.
Peki.
Ya aşkım nasıl olacak ya? Saç kesmesen.
Anne ben keseyim mi?
Hayır, saç kesme çıktı AliNecati.
Anne ben keseyim mi onu?
Tamam AliNecati, ben tutacağım, Ali kesecek. Dur Aliş. Dur. Dur, orayı değil. Şurayı kes. Kes bakalım. Ama kökünden değil.
Ah, ah.
<laughs> Ali kökünden kesecek, durun. Tut İbrahim, ben keseceğim.
Dur şöyle.
Geliyor arkadaşlar, saç kesme çıktı. Saçını keseceğiz babamızın. Kökünden keseceğim.
Yapma aşkım ya.
Kökünden keseceğim.
Yapma ne olur bak.
Kökünden.
Bari az bir şey olsun.
Kökünden
Sembolik bir şey olsun.
kesti.
Ay.
Ne kadar?
Ay saçım gitti.
Evet, ne yapalım, cezaydı.
Ya saçım gitti ya.
Anne ben evde de saçımı kesmiştim. Bakın arkadaşlar, saçımı kestim ben de.
Evet, şimdi babanın saçı gitti Ali Necati. Ceza.
Saçımı kestin, şuna bak.
<laughs> Daha ne cezalar bekliyor
Evde kesmiştim.
Ne?
sizi.
Ben evde saçımı kesmiştim ya.
Daha ne cezalar bekliyor. Hadi Ali'de sıra. Ali balonunun rengini seç.
Ya.
Elmacının kızına. Bu mor ya.
Helvacının kızında.
Mor. Ben mor.
Mor mu? 8 numara.
Mor 8 numara. Evet Ali, ceza çıkarsa yaparız, söyleyeyim.
Ya var ya. Bir şey söyleyeceğim. Eğer bunda da ona güzel bir şey çıkarsa yok mu? Ben bu işte şike ararım ha.
Vallahi yok bak, nereden bilebilirim? 10 tane koydum arkadaşlar. Gelişi güzel, Ali ile hatta yerleştirdik.
Saçım gitti ya.
<laughs> Hadi Ali 8. Gel. Seni patlatmak ister misin?
Aha. Aha iğnemiz kayıp. İğnemizi buldum.
Ali sen patlatmak ister misin?
Hayır.
Patlatabilir misin?
Kulağım acıyor.
Kulağı acıyormuş.
Ben patlatıyorum.
Hadi babası. Güm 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 güm.
Geliyor.
Aa, bakalım, açın.
Aha. Aha.
Açın kağıdı.
Sen aç Ali Necati, sen aç.
Ali Necati aç bakayım.
Aç göster.
Wow.
Aa, 10 defa kurbağa yürüyüşü cezası. Ali 10 tane kurbağa yürüyüşü
Hemen.
Ya böyle ceza mı olur ya?
yapacaksın. Gel bakayım, buradan başlıyorsun.
Tamam anne ben de kuyruğu.
Aa, oradan. Heh. Buradan başla 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin oğluma.
Ya tamam da adama gelen cezaya bak, benim saç gitti.
Ama gerçekten şanslı benim oğlum. Şimdi sıra babanda.
Allah Allah.
Arkadaşlar şuradaki cezalara bakın.
Tamam.
Daha bir sürü çok kötü cezalarımız var burada.
Aşkım saçım çok kestin mi ya?
Elmacının
Yok yok, merak etme, ucundan kestim.
Vallahi.
Hadi seç bakalım rengini.
Pembe çıktı, pembe çıktı. Ya pembe çıktı.
Hayır, babanda sıra, sende değil. Hadi İbrahim, sıra sende.
Pembe mi? Tamam, pembeyi seçeceğim ya.
Pembe çıktı.
Pembe mi?
9 numarayı seçiyorum Ali Necati için.
Ali Necati 9 dedi diye mi?
Evet.
İnan bilmiyorum. Birçoğu uçtu böyle şişirirken, hangileri gitti bilmiyoruz arkadaşlar.
Patlatıyorum.
Patlat, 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 patladı.
Patlatıyorum. Aha.
Ali koş, koşun getirin.
Aldım. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne?
Acı sos yemek.
Aa, getir Ali. Acı sos.
Ya tamam da.
Otur buraya. Buraya oturacağız.
Ya bu nasıl bir şey abi?
Cezalar oturarak.
Yani adama oyun alanı çıkıyor.
Hadi otur babası.
Ceza olarak.
Ali bakayım ceza acı sosumuza. Ne kadar kalmış?
Baba, baba sana.
Ne yapayım? Hepsini mi yiyeceğim?
Arkadaşlar bakın. Acı sos daha apacı. Bunu şimdi ceza olarak. Evet, ceza çıktı.
Baba ben de yapabilir miyim?
İyi ki Ali'ye çıkmadı. Ben onu dua etmiştim.
Boyun yeter mi? Ver ben dökeyim daha rahat olsun.
Hadi. Hadi babası. Ben de çekeceğim dökerken. İnanacağız. Bakayım. Aa, Ali yedi. Ay, tamam tamam, üstünde acı sos oldu. Ay arkadaşlar, her yeri acı sos oldu. Baban yedi.
Oo.
Anne su isteme.
Ağzı. Hayır, içmeyecek.
Anne su.
İçmeyecek. Su içmek yok.
Baba su.
Hayır. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ağzım yanıyor.
Ne oldu? Ne oldu? Çok Ali yedi vallahi acı sosu.
Aa.
Baba ben su içeyim mi?
Aşkım.
Evet arkadaşlar.
Anne biraz su içeyim mi?
Babamız ağzını yıkadı ama bakar mısın İbo? Hep üstüne bakar mısın? Acı sosu değil.
Hıçkırık tuttu ya.
Acıdan dolayı. Evet, AliNecati de. Ali Necati.
Ev acımın kızım ben sıktı.
Baban can çekişiyor hala.
Sarı çıktı diyor. Ben hıçkırıyorum ya.
Aa, 7 numara. Ay bunda kötü bir şey olabilir. 7 numara.
7 numara.
Bak bunda kötü olabilir Ali, ben de söyleyeyim. Sonlara doğru. Aç babası.
Aç bakalım.
Aç babası.
Yumurtaya otur.
Yumurtaya otur.
<laughs>
Ali. Ali, ben dedim sana kötü bir şey olabilir.
Anne kafamda mı ayağımda mı?
Üstüne oturacaksın.
Oturacaksın üstüne.
Anne kafamda mı ayağımda mı?
Durun.
Üstüne oturacaksın.
Önce yumurtamızı arkadaşlar bakın buraya koyuyoruz. AliNecati yumurtaya oturacaksın.
Anne ne?
Babası onu oturtturacaksın.
Gel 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 gel.
Dur. Öyle değil.
Korkuyorum.
Korkma canım.
<laughs>
Ben
Korkma, bir şey olmaz, gel.
pantolonum pis olacak mı ya?
Gel, bir şey olmaz, gel.
Olacak, ne yapalım artık oyun.
Gel.
Bakayım dur.
1, 2. Ayağını oradan çek.
Otur bakalım. Ayağını çek, oturacaksın mecbur. Ay yumurtaya oturuyor.
<laughs> Otur. Gel.
Yumurta ceza. Cezası yumurta.
<laughs>
Otur.
Götümde kırayım.
<laughs> Poposunda kır.
Gözünü kapat.
Hadi babası.
Hazır mıyız?
Hadi babası oturdu. Arkadaşlar.
Götümü yıkayacak mısınız şunu?
Yıkayacağım, yıkayacağım.
Anne olsun da mı?
En son evet, oyun bitince hortumu açacağız.
Aa,
AliNecati nasıl oldun?
güzel.
Güzel mi bakalım?
Anne yumurta adam oldum.
<laughs> AliNecati yumurtayı kırdı. Babası kurtuldun.
Yalnız benim üstüme de geldi hep ya.
Kurtuldun, kurtuldun.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi sıra babanda. AliNecati banyo yaparsın.
Kızım, ben kırmızı çıktı.
Hayır sen değil, baban seçecek.
Tamam, kırmızı. Kırmızıyı seçiyorum.
Kırmızı mı? Emin misin?
Evet. Evet.
İyi düşün.
Evet.
İyi düşün derim. Tamam sen bilirsin. Ay, 4 numara mı dedin? Ay.
Vazgeçtim. Sarıyı seçiyorum.
<laughs> Süper.
3 numara.
Hadi bakayım. Hadi iyi düşün. Koş, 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 koş. Babana ver açsın.
Ver aç.
Cezamı bilmiyoruz.
Un cezası diyor ya.
Evet, ceza demiştim.
Aa!
Ya böyle bir şey harbiden olmaz ya.
Un cezası.
Anne ceza demiştim ben.
Tamam baban çömelsin.
Ben ceza yapabilir miyim?
Üstüne.
Kafama mı?
Ali Necati.
Anne ben yapabilir miyim bunu?
Ceza yapmak ister misin?
Anne evet.
Hadi o zaman babanı una bulayalım gel.
Aliş.
Hadi Ali. Ali ulu.
Anne ben yapayım mı?
Un. Al sen de bardakla yap.
Anne ben.
Al hadi üstüne. AliNecati tek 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 tek.
<laughs>
Şöyle pasta gibi yapalım babanı iyice.
Allah'ım be.
Evet arkadaşlar.
Bu nedir ya?
Gördüğünüz gibi un cezası.
Aa, dağıtıyor. Dağıtıyor ya.
Dağıtıyor. Ali babanı ne yaptın? Kurabiye yaptın.
Ya ben bir daha böyle oyun oynamam ya. Bütün kötü cezalar bana geliyor.
Ama sana gel. Ama bak Ali Necati'ye de geldi. Yumurtaya oturdu.
Ne geldi abi? Yumurtaya oturdu.
Hayır cırlazma, yumurtaya oturdu.
Cırlazma mı? Cırlazmıyorum ya.
<laughs> Hadi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Devam edelim mi?
Kalsın öyle babam. Bırak bırak kalsın. Ali ne güzel oldu baban. Ne güzel arkadaşlar. Bakar mısınız?
Anne babamı yıkayacağız mı?
Cezanın en güzeli İbrahim'e gitti.
Anne babamı yıkayacağız mı? Yıkayacağız mı babamı?
Seni de yıkayacağız, onu da yıkayacağız. Kaldı 4 tane balonumuz. 10 sürpriz. 3 tane balondan birini seç Ali.
Gel Ali.
Şunlardan mavi.
Mavi mi, mor mu, kırmızı mı?
Elmacının kızında.
O sürpriz.
O sürpriz, o bana ait.
O en son.
En son bana ait. Bunlardan seç.
Elmacının kızında.
Mavi.
Mavi. Ay çocuğuma ne gelecek? Aç bakalım babası. Oğluma kötü bir şey gelmesin. Oğluma kötü bir şey gelmesin. Bakalım.
Bakalım.
Aha, su dolu balonla ıslan.
Su dolu balonla ıslan Ali.
<laughs>
Bu defa baban oturacak, balonu patlatacağız. Sen mi patlatırsın ben mi?
Hayır ya, ona çıktı, bana çıkmadı ki.
Anne bu yani.
Ali'ye mi çıktı?
Tabii.
Aa, Ali bu çıktı sana.
Evet, gel gel ver.
Gel.
Kıyma.
Nerelerin ıslansın babası,
Ayağına
Gel gel tamam, gel gel burada dur.
ne çıktı?
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır.
Ayıcıklarıma.
Gel ya. Gel.
Ayıcıklarıma ya.
Tamam ayacıklarını.
Ya niye çamur yapıyorsun?
Kıyma ya.
Ama babana bak, una buladık.
Bak benim halime.
Tamam hey gel ayacıklarına.
Ayıcıklarıma.
Tamam gel ayacıklarını gel.
Hadi gel otur. Ayakta dur. Arkadaşlar.
Bak. <laughs>
Arkadaşlar AliNecati'ye su dolu balon çıktı, ceza çıktı, ödül çıkmadı. Şu kovaları kimse almadı ya.
Hayır baba ayıcıklarıma tamam mı?
Çıkmadı ki. Çıksa almaz mıyım?
Hadi Ali, hadi babası patlatıver.
Ayıcıklarıma tamam mı? Ayıcıklarıma.
Patlatıyorum.
Patlat.
Tamam gel
Ayıcıklarıma ayıcık.
Gel hadi ayaklarına gel.
ayacıklarını gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Gel korkma oğlum ya, su su.
Korkuya bak. Korkuya bak. Korkuya bak.
Su anneciğim su.
Korkuya bak.
Babası, babası, babası. O zaman ne yapalım? Hortum açmayalım.
O zaman ben bunu oynamıyorsam ben ödülleri de hepsini ben alırım.
Koş koş bebeğim, uzat ayağını, korkmuyorum ya, al de.
Gel.
Al de,
Su ya bu.
Diyorum ya.
korkmuyorum ya de. Hadi babası. Hadi babası. Aa, kaçtı.
Kurtuldun ama ha.
Aferin.
Korkuyorum.
Aferin oğlum, al su balonu Ali'ye çıktı. Bak gördün mü, Ali'ye de çıkıyormuş.
Anne soldum, soldum.
Evet bebeğim.
Soldum ama.
Su balonu Ali'ye çıktı.
Aferin. Ali'ye
Çekme. Su balonu Ali'ye çıktı ama.
un sana çıktı. Yumurta da Ali'ye çıktı.
Ben
Bakar mısın çocuğum, her yeri yumurtaya oturdu.
o zaman bu kez 2 numarayı alıyorum.
Hadi. Şimdi sıra babanda, geç.
Elmacının kızında zehir çıktı kırmızı.
Ya ben az önce 4'e niyetlenmiştim.
Ben onu mahsus yaptım biliyor musun? Un çıktı o birinden.
Sen benim aklımı karıştırdın.
Hadi patlatalım. Ali patlatıyoruz.
Ne çıkacak?
Kapat.
Patlatıyoruz.
Aç.
Patlatıyoruz.
Patlat.
Patlat. Patladı.
Aha.
Baba bana açayım mı?
Ay ben daha merak ediyorum.
Al aç. Aha, bana çıktı işte.
Bakayım.
Sınırsız şeker.
Sınırsız şeker.
Şu mu?
Bakayım, evet.
Evde bana benzetmişsiniz.
Ali Necati'ye su balonu yumurta çıktı.
Anne evde bana benzetmişsiniz.
Hepsi senin bebeğim.
Yiyeceğim.
Tabii. Babamıza da kova dolusu şeker çıktı İbo.
Bu çıktı. Ay ya. <laughs> Şans, şans, şans bana
Lollipoplar, metre sakızlar, bonibonlar.
Baba
güldü.
Her şey sana çıktı.
ağzını bir tane açar mısın?
He?
Ye, şundan yedireceğim ya.
Yok ya.
Ali Necati hala acı yeme dedirme peşinde. Şekerleri de bana verdi.
Baba aç.
Ağzım yandı.
Baba aç.
Aa, tamam.
Ondan ye, ben sana ondan yedireceğim.
<laughs> Mi şekerinden ağzının yangını gitti mi?
Abi
Ali sıra sende.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Yine bir adaletsizlik var. Neden?
Neden?
Abi şimdi bir tane balon kaldı, onu seçecek. Bana yine ceza kaldı.
O zaman ikisinden birini seçsin. Hadi.
bacının kızında.
Evet, moru seçti çocuk. Hiç de adaletsiz değil. Arkadaşlar bu balon var ya, bu balon büyüklüğünden bellidir.
Açıyorum.
Geliyor. Geliyor. Aa, koş Ali getir. Evet, ne çıktı? 400 TL para.
400 TL para.
Sana çıktı.
Bana değil, AliNecati'ye çıktı.
Moru mu patlattı?
He.
Ali sen mi patlattın?
Ben patlattım.
Al bakalım 400 TL paran. Hediye ay 10. 10. 10 babana kaldı Ali.
10 bana kaldı ya.
10 sana kaldı. Dıp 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 dıp
Bacının kızında sana
Geliyorum.
dıp dıp dıp. Bu balona ne koydum biliyor musun? Bu balonun içine söyleyeyim mi?
söyle. Kulağıma.
Kulağına hortumu takıp ıslatacağız.
Ama ses. Bitirdik.
Evet babası, sürpriz cezamız belli.
Patlatıyorum.
Kendi aramızda. Aa, onun içinden bir şey çıkmadı, bu bana.
Bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar sürpriz cezamızı hortumu takıp ıslatacağız.
Neymiş?
AliNecati hazır mısın?
<laughs> O mu yıkayacak bir de beni?
Sürpriz ceza. Tabii ki de o yıkayacak. AliNecati cezamıza bakın.
Cezam.
Aa, çok kötü bir ceza. Aa, <laughs> baban üşüyecek. Öyle yaparsak dur dur. Seni de yıkarsam. Seni de yıkarım.
Onu yıkamaz da olur.
<laughs> Seni yıkayayım mı? Ha? Al bakayım. Arkadaşlar şu yumurtaları da yıka bari.
Anne ben de yap, ben de yap. Anne ben de.
Cezamız çok güzel oldu. Ali yeter. Baban hasta olmasın. Kıyamam. Ali'ye bakar mısın nasıl ıslatıyor? Ay canım. Ali sakın ıslatma, bak elimde kamera var.
Cımcılık oldum.
Orayı yıka. Tamam mı? Aşkım İbo. Bu ceza nasıl bir ceza oldu böyle?
Dondum. <laughs> Dondum aşkım.
Ay sırılsıklam olmuş. Cezaya gelin. Cezaya gelin. Dur. Cezaya gelin. Gel buraya.
Anne bana da yap. Anne bana da yap. Anne bana yap.
Gel buraya. Gel buraya.
Anne, anne su içeyim önce.
Gel.
Anne su içeyim mi?
Hayır, içme, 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 içme.
Al. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu nasıl bir video oldu böyle ya?
Vallahi.
Ali bu halin ne? Yumurta, su, un.
<laughs> Bana bak.
Ay iğrenç.
İşkence gibi bir şey oldu.
<laughs> Evet. Arkadaşlar balon patlatma oyunumuz çok zevkliydi ama. Kabul et.
Bana göre değil. <laughs> Bana göre hep acıydı.
<laughs> Ali sence zevkli miydi oyun?
Zevkli.
En çok hangisini beğendin?
Hepsi de.
Aferin oğluma.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Ali sen de bir şey söyle babana.
Sizi çok seviyorum. Sizinle beraber. Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.
<laughs> Şu haline bak arkadaşlar, soğuk aslında, bakın rüzgar da var.
Bay bay. Dondum çünkü eve gideceğim. Dondum.
Hemen gidip kurulayalım babamızı.
Hemen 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 hemen.
Herkese hoşça kalın.
Hemen.
Bizle kalın.
Hoşça kalın.